Ezgi ile enerji her yerde yeni seçimler yapacağın sabah afirmasyonlarına hoş geldin. Güne başlamadan önce bu afirmasyonları derin nefesler eşliğinde dinleyebilir ve bu seçimlere evet diyebilirsin. Hazırsan başlayalım. Kendime ve hayata derinden bağlı olmayı seçiyorum. Güven duygusunu kalbimden yaşamayı seçiyorum. Onaylanma ihtiyacımı serbest bırakmayı ve olduğum gibi kabul görmeyi seçiyorum. Fiziksel ve finansal anlamda desteklendiğimi yaşamayı seçiyorum. Vücuduma iyi baktığım her an ışıldamayı seçiyorum. Korku yerine aşkı, güveni ve sevgiyi seçiyorum. Çok düşünmek yerine anın tadını çıkarmayı seçiyorum. Öfke duygusu yerine anlamayı ve merhamet duygusunu seçiyorum. Anksiyete yerine, huzursuzluk yerine akışta kalmayı seçiyorum. Yeterli olmama duygusu yerine kendimi kabullenmeyi seçiyorum. Başarının tanımını toplumdan bağımsız kendim yaratmayı seçiyorum. Değişimi yaratma gücümü keşfetmeyi seçiyorum. Duygularım ve aklımın dengesinde kalmayı seçiyorum. Her gün yeni adım atmanın heyecanını yaşamayı seçiyorum. İstikrarlı ve disiplinli olmayı seçiyorum. Aynı dersleri almaya artık ihtiyacım yok. Onlar yerine mucizeler yaşamayı seçiyorum. Toksik ilişkiler yerine sağlıklı ilişkileri ve insanları seçiyorum. Başkalarını değiştirmek yerine önce kendi en iyi versiyonuma yürümeyi seçiyorum. Yargılanma korkusu yerine duygularımı açıkça ifade etmeyi seçiyorum. Bugünün getirdiği her mucizeye açık olmayı seçiyorum. Geçmişin beni tanımlamadığını bilmeyi seçiyorum. Mutlu olmayı hak ettiğimi anlamayı seçiyorum. Güzel bir hayat yaşadığımı her gün hissetmeyi seçiyorum. Tüm deneyimlerime nötr gözlerle bakmayı seçiyorum. Duygularımın ve düşüncelerimin geçici olduğunu anlamayı seçiyorum. Özel hayatımı sadece istediğim kişilere anlatmayı seçiyorum. Hayatımda olan ve olmayan herkesi oldukları şekilde kabul etmeyi seçiyorum. Sözlerimi kendime ve başkalarına karşı tutmayı seçiyorum. Mutluluğun başkalarından değil, kendimden geldiğini hissetmeyi seçiyorum. İç gücümü ortaya koymamı sağlayan her şeye şükretmeyi seçiyorum. Evrende tesadüf yok. Her şey olması gerektiği gibi. Bunu yaşamayı, bilmeyi ve hissetmeyi seçiyorum. Tüm güzel enerjinin ve tüm seçimlerin yolunu aydınlatması için evet de.
Benimle sabah afirmasyonlarını yaptığın için çok mutluyum. Bir sonrakilerde buluşmak üzere. Yüksek enerjiler seninle olsun. Hoşça kal.